Generator Rex. Bu diziyi inceleme için tekrar izlediğimde çocukken fark ettiğim bir noktayı tekrar hatırladım diyebilirim. Bu dizi Ben ten'in gölgesinde kalmış. Şu an nasıl Amphibia Baykuş Evi'nin gölgesinde kaldığı için mutsuzsam, Generator Rex'in bu olayında da aynı duygular içerisindeyim. Neyse, güzel konulara sahip animasyonlar çoğu zaman başka bir dizinin gölgesinde kalmaya mecbur galiba. Generator Rex bildiğiniz gibi bundan sekiz yıl önce final yapmış üç sezonluk güzel bir dizi. Çıktığı dönemde Ben ten'le çok karşılaştırıldı ve bence bu karşılaştırma gereksizdi. Ya çünkü bu Bahçe Duvarın Ötesinde ve Esrarengiz Kasaba karşılaştırması gibi değil. Ben ten ve Generator Rex baktığınızda birbirine benzeyebilir ama anlattıkları ve değindikleri konular biraz farklı. Hangisi daha iyi diye soracaksanız buna net bir cevabım yok. İki diziyi de çok seviyorum. Bu arada Ben ten demişken klasik ya da bugünkü reboot Ben ten'den bahsetmiyorum. iki bin sekiz ve iki bin on iki yıllarında çıkan Ben ten'i Ben ten yapan iki efsane serisi Alien Force ve Ultimate Alien'dan bahsediyorum. Bu efsaneleri de vakti gelince kendi incelemelerinde detaylı konuşacağız ama şimdi Generator Rex'i inceleyeceğiz. Hikayemiz büyük bir patlama sonucu Nanite dediğimiz nano makinelerin dünyaya yayılmasıyla oluşan yaratıklarla savaşan bir organizasyonda çalışan Rex'i konu ediniyor. Rex diğer Nanite bulaşanlardan farklı olarak Nanite'larını kontrol edebiliyor. Hikaye işlenişi ve ilerleyiş bakımından beni çok etkiledi, öyle söyleyebilirim. Şimdi günümüzde hikaye temalı bir animasyon dizi dediğimizde karşımıza Amphibia, Baykuş Evi, Star, Panzero gibi diziler çıkıyor. Bu saydığım dizilerde hikaye belirli bölümlerde ilerliyor. Çoğunlukla açık dünya bölümü dediğim genel olarak karaktere ve hikayeye bir şey katmayan bu tarz bölümler bazen sezonların yarısından fazlasını kaplayabiliyor. Generator Rex'i izlerken bu durum neredeyse yok denilecek kadar az. Şöyle söyleyeyim, ilk bölümde hikaye ilerleyişinde herhangi bir aksaklık ya da karakterler hakkında bilgi alamama olmadı, yaşanmadı. Generator Rex genel olarak hikaye anlatımını ve işlenişini temel almış bir dizi. Maalesef günümüzde bu mantıkta yapılan yapımlar çok ama çok az. Galiba modern tek bir örnek Infinity Train verilebilir. Karakterlere gelecek olursak ise yani on bir yıl önce izlerken ne hissediyorsam hala aynı hissettiriyorlar. Mükemmel işlendikleri için fazla bir şey demenin yersiz olacağını düşünüyorum. Bu karakterler hala kendilerini sevdirebiliyorlar. Animasyon tarzı ise ne Hilda gibi karikatüristik hissettiriyor ne de Baykuş Evi ve Amphibia gibi renkli hissettiriyor. Ben ten, Alien Force ve Ultimate Alien serilerindeki animasyon tarzına çok benziyor ve ben bu animasyon tarzını çok beğeniyorum. Yani kısaca Generator Rex günümüzdeki birçok diziyi kolaylıkla sollayabilen bir yapım. İzlemeyen varsa hemen izlesin ve bence bu fırsatı kaçırmasın.
Generator Rex'in ilk sezonu güzel bir hikayeye, muhteşem karakterlere ve iyi bir animasyon tarzına sahip. Ben bu yüzden kendisine altın madalyayı layık görüyorum. Şimdi sizin bu dizi hakkında görüşleriniz nelerdir? Bu diziyi izlerken ne hissettiniz? Ya da bu diziyi izlediniz mi? Bu diziyi ilk yayınlandığı zaman mı yoksa yayınlandıktan uzun bir zaman bir sonra mı izlediniz? Bunları belirtmekten kesinlikle kaçınmayın. Bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Artık bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere.